Merhaba arkadaşlar, son dakika korkutan bir deprem meydana geldi maalesef ve hissedildi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çorum'da maalesef deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada Çorum'da üç nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği belirtildi. Ve depremin ise çevre halkı tarafından hissedildiği duyuruldu yapılan açıklamalarda. Çorum'da üç nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği öğrenildi. AFAD'dan yapılan açıklamada ise, e, depremin derinliğinin on bir kilometre olduğu belirlendiği açıklandı AFAD'dan yapılan açıklamada ve şu anda herhangi bir olumsuzluk ile karşılaşılmadığı da belirtildi. AFAD tarafından yapılan açıklamada üç nokta dokuz büyüklüğündeki deprem saat on iki elli bir, e, sularında meydana geldi ve Çorum'un Kargı ilçesinde meydana geldi. Ardından on iki elli üçte, yani yaklaşık iki dakika sonra tekrardan artçı bir deprem oldu. Çorum'un Kargı ilçesinde yine iki nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve yine yerin on bir nokta elli dokuz kilometre derinliğinde geldi. Yani yine on bir kilometre derinlikte gerçekleşti, e, deprem ve tabii ki çevre halkı da, e, paniğe kapıldı bu deprem sonrası. O nedenle AFAD da uyarıda bulundu. Şu anda herhangi bir olumsuzlukla karşılaşılmadığı belirtildi. Biz de sizlere tabii ki haberler geldikçe aktarmaya devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere her türlü haberden haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.